Bizim hikayemiz İstanbul'da başlayıp Kudüs'e uzanan bir hikaye.
Biz istiyoruz ki bundan sonraki kuşaklara doğru ve kalıcı bir Kudüs hikayesi emanet edelim.
Bizim hikayemiz İstanbul'da başlayıp Kudüs'e uzanan bir hikaye. Merkezinde bir yetimhane var. Bu yetimhanedeki metafor Kudüs'teki ve Filistin'deki çok fazla yetim çocuk, annesini babasını kaybeden yetimler var. Onları temsil ediyor ve hatta yavrusunu kaybeden büyükler de var. Onlara da yetim deniyor. Hepsini temsilen biz oraya hikayenin merkezine yetimhane koymak istedik. Buradan giden, İstanbul'dan giden Ömer de yetimhaneyle ilgili bir bulmacayı çözerek oradaki yetimlere yardım ediyor. Hikayemiz bu şekilde devam ediyor. Karakterlerimizin de aslında hepsinde birer gönderme var. Hasan Naci karakterimiz var. Aslında Hasan Naci'yi biz Hanzala'nın çizeri Naci El Ali'nin oğluymuş gibi tasvir ettik. Bunu söylemiyoruz filmin içinde ama ima ediyoruz.
İnşallah on dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde, yani tam Ramazan'ın ortasında vizyonda olacağız. Allah nasip ederse yetmiş dokuz ilde gösterimde olmayı planlıyoruz. Türkiye'de yetmiş dokuz ilde sinema var. iki bin küsürde sahne var. İnşallah e, olabildiğince çok sahnede seyirciyle buluşmak istiyoruz. Neden on dört Mart'ı tercih ettik? Çünkü bizim hikayemiz İstanbul'dan başlayan Kudüs'te bir yetimhanede devam eden bir hikayeden oluşuyor. on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü ilan edilmişti. Bundan yaklaşık on yıl kadar önce. Biz de böyle ikonik bir tarihte vizyona çıkmak istedik. on dört Mart iki bin yirmi beş aynı zamanda Dünya Yetimler Günü.
Dünyada temiz içerik çok az. Yani benim de iki tane çocuğum var. Çocuklarımla beraber film izlemek istiyorum ve çok az içerik var. Bizim niyetimiz zaten aileler çocuklarıyla beraber bu filmi izlesinler. Çocuklar soru sorsun. Soru sorsun ki öğrensinler. Filmler insanları iyi veya kötü bir yerlere gönderebilirler. O soruları sordurabilirler. Biz iyi sorular sorulsun diye böyle bir film yapmayı tercih ettik.
Film baştan sona çocukların ve yetişkinlerin anlayabileceği mesajlarla dolu. Kendi içerisinde çok güzel Kudüs öğretisi barındıran temiz bir içerik. Biz istiyoruz ki bundan sonraki nesillere doğru ve kalıcı bir Kudüs hikayesi emanet edelim. Çocuklarımızın Şirin Baba karakteriyle tanıdığı Engin Alkan Hoca başrollerimizden birini seslendiriyor. Bir diğer başrolümüzü de sevgili Ozan Akbaba seslendiriyor. yirmi sekiz özgün bestesiyle Sedat Anar filmimize eşlik ediyor. Yani yirmi sekiz tane özgün sıfırdan beste çalıştı sevgili Sedat Anar. Mayıs ayında Amerika gösterimimizi planladık. Amerika'nın hemen akabinde Körfez, Balkanlar ve Avrupa gösterimlerini planlıyoruz. Buradan sonrasında Kudüs dostlarına, Filistin dostlarına emanet ediyoruz.